Günaydın arkadaşlar. Bugün sabah kalktık. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir gezmeye çıkıyoruz. İsmail'in evinin etrafında bir dolaşalım şöyle. Bugün yine hava yağışlı burada. Bayağı rüzgar esiyor, soğuk. Maşallah köy günlük güneşlikmiş. Hava hadisleri alıyorum. Her dakika haber dinlememize gerek yok. Meteorolojiye bakmamıza gerek yok. Kasabamızdaki YouTuber'lerimiz sağ olsunlar. Günlük hava raporunu bildiriyorlar bize. Seviniyorum bu durumlara. Şöyle bir İsmail'in evinin etrafında gezeyim dedim. Havayı çekeyim size. Burada bir yeşillik yer var. Boş bir arsa var. Oradan biraz Küçük Leyla Sultan'la Büyük Leyla Sultan ot bakacaklar. Bulabilirlerse. Bakalım şöyle bir dolaşalım dedik. Hava burada bugün yağmurlu. Biraz yağmur yağmış. Gece yağmış, şu anda yok da. Ortalık yaş. Şöyle bakacağız. Gezecek buraları, biraz ot bulabilirsek ot bulacak. Bakalım. İnşallah buluruz. Arayacağız otları. Bura bayağı bir yeşillik. İnşallah ot vardır. Bunu tekrar devam ediyoruz. Ot arayacak.
Burada iyi koyun beslenirmiş. Otlar var burada. Bayağı bir ot var. Yeşillik. Ne oldu, bulamadınız mı? Ot yok mu?
Ne bileyim pek görünmüyor. İğne, iğnelik var. İğnelik otu var ya, o var.
Olsun ya. İnnelik minnelik ne bulursanız toplan ya. Ot ottur.
Çıktık göremedim. Bir de şu tarafa bakalım. Bir bak hele iğnelik var ama şey yok.
İnnelik neyle la beni?
Şu şu. Şu da yeniyor ya.
Tam yeniyorsa al.
Yeniyor ama ben sevmem onu.
Senin sevdiğin otu nerede bulalım burada? Burada. Senin sevdiğin otu bulacak diye bir şey yok. Ne bulursan onu alacağım. Bulabiliyorsan, bulamıyorsan. Şurada arsanın içinde küçük bir gecekondu gibi bir ev var. Vişne, vişne dalının kökleri var bak. Köyde olsa da söksek de diksek. Halazadan bitmiş bir sürü vişne dalı var. Her taraf vişne dalı. Vişne, ceviz. Sanki bütüsü ekilmemiş de kendi bitmiş gibi. Bu da nar. Nar fidanı. Şuralar ceviz. Bütün cevizler şuna bak. Sanki kendiliğinden bitmiş gibi. Süs ekilmemiş de. Her taraf ceviz. Biz bir tane tutturamıyoruz hayatta. Soğuk alıyor bizim orada. Ben yıllardır dikiyorum, bir tane tutturamadım.
Şu eşkileme mi?
Ne buldunuz?
Eşkileme değil mi? Pek yok yani köyde.
He.
Ondan değil mi bu?
Ondan
Kim toplayayım mı bundan?
ne olacaktı?
Yer misiniz?
He, yok ya, o yeni. Yenir de pek bir şey yaramaz.
Ama ha
Salataya ne doğranır bilmiyorum.
farklılaşmış. Yok ya, salataya doğranmaz, öyle yiyorduk ya biz yeşillik.
Bu yok ya, bu eşki al. Yeşillik olarak yiyebilin. Şu ortasını tazelerinden al. Yemeğin yanında yenir yani.
Bu tazelerini al ha.
İşte şunları.
Bunlar yenir. Leyla Sultan okula gidecek, okula hazırlanıyor. Küçük Leyla. Erikler çiçek açmaya başlamış.
Lan bunda çok şey var. Yaratıklar. <laughs> Yaratıklar var, bu yenmez.
Erikler çiçek açmaya başlamış.
Bak.
Ha. Bak. Erikler çiçek açmış.
Bir tane çıtlık buldum vallahi.
Gelin burada bir tane daha var.
Bak şu hardallar var Leyla bak. Çok.
Şimdi ben onu yemem. Sen yersen toplayın. Bir tane çıtlık buldum bak bir tane.
Tam da bak şu hardalların ucunu al bak. Şunlar yine uçları.
Güzel.
Bak ben yerim. Şunları al tazelerinden uçlarından.
Bak. Çıtlık buldum bir tane.
Şu, şunlardan al ucunu tazelerinden.
Dur. Dur alayım.
Leyla kargalarla mı uğraşıyorsun?
Gak gak gak.
Leyla sana kargayla dilkinin bir hatırasını anlatayım mı?
Evet.
Hikayesini.
Evet.
Karganın biri bir gün peynirci peynirciden peynir satan adamın önünden peynirini kapmış, kaçmış.
Hı hı.
Gitmiş, bir tane dala çıkmış,
Küçük küçük küçük.
Hı hı.
dalda peyniri yiyormuş.
Hı hı.
Dalda peyniri yiyormuş. Şunu, şunu tut hele, şunu tut hele, şunu da tut. Ondan sonra oradan da bir tilki geçiyormuş.
Hiç istediğimiz otlar yok burada.
Tilki, tilki karganın peynir yediğini görmüş. Canı istemiş. Ey karga kardeş demiş. O güzel sesinden demiş bir öt de dinleyeyim demiş. Senin sesin çok güzel demiş. Çok güzel ötüyorsun demiş. Onun maksadı kargayı kandıracak. Ağzında peyniri düşürecek. Peyniri yiyecek. Karga da iştah gelmiş böyle. Gak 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 demiş. Ağzından peynir düşmüş. Tilki de peyniri kapmış kaçmış. Bu arada hiç kimse kimsenin nasibini alamaz, bulamaz diye bir atasözü var.
Bu ayağım ıslandı benim. Sorun.
Ee, bahçede gezerken bir tane bıçak buldu Leyla Sultan. Fena da değil, güzel bir bıçağa benziyor. Ee, Bu bıçağı kaybeden arkadaş kimse, bıçağını buldum. Bıçağını buldum. Bıçağını buldum. Gel al arkadaş diye üç defa çağırdım. Maalesef ki burada bu sesi duyacak kimse olmadığı için bu bıçak benim oldu. Leyla. Ya işte böyle. Dinledin mi sen kargayla şeyin hikayesini? Tilkinin.
Hı hı.
Bir tane çıktık bugün tek.
Ne anladın sen bu işte benim anlattığımdan şimdi?
Eee, kimseye inanmamak.
Evet, kimseye inanmamak. Birilerine inanırsan ağzında yemeği alırlar. Ey güzel kardeşim demiş. Güzel sesinle demiş, öt de bir dinleyeyim senin sesini demiş. Çok güzel ötüyorsun demiş.
Dede gel hele şurada bir var ya.
Ya.
Ayaklarım ıslandı. Zorla geldim artık. İbrahim. Hemen dönelim. Zorla gel.
Ayaklarımı ıslandı benim de.
Sen de mi ıslandın?
Evet. Burası böyle. Ot arıyor maalesef.
Aa bu ya.
Hiç ot bulamadık.
Dede sen burada ne olduğunu biliyor musun?
O ceviz ağacı.
Şu şu.
Ha, o da şey, bisiklet. Bisiklet bağlamak için anahtar.
Hı.
Bisiklet. Bisikletim kaybolmasın diye bağlarlar ya.
Hı hı.
O anahtardan. Bu herhalde bozulmuş. Ya da anahtarını kaybetmişler. Buraya takmışlar. Burada kalmış. Hiçbir işe yaramaz. Bize yaramaz. Evet, durum öyle. Arsayı bir gezelim dedik. Ot bulalım dedik.
Bu ne?
Maalesef bulamadık. Hangisi kızım?
Şu.
Bunlar yabani ot. Yabani bir ot onlar. Pek işe yaramayan bir ot. Burada bizim Göktaş diye bağda bitirdi bu ottan. Biz de bağ bellerken bunlardan koparırdık. Çiçeklerini emerdik. Böyle ağzımıza bir tat gelirdi onu emdiğimiz zaman. Böyle.
Evet.
Şurada iğnelik var burada. Ebe gömeci var.
Sevgili takipçilerim, buradan İstanbul Ümraniye'den selamlarımızı sunuyoruz sizlere.
Ebe gümeci belki babam bir al.
Aksaray Demirci kasabasındaki eşimize, dostumuza, konumuza, komşumuza, bütün sevenlerimize selam olsun buradan.
Sen de alsana, o da aynısı.
Adana'daki ailemize,
Nazir ablama.
kayınlarımıza, yeğenlerimize, bütün akrabalarımıza Adana'daki selamlar olsun. İstanbul Avcılar'da benim evlenmeme vesile olan baldızım Nazire'ye selamlar olsun. Onun çocukları Çağlar Bey'e, Emirhan Bey'e selamlar olsun. beş altı ay oluyor. Babalarını kaybettiler. Bacanağımı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Kabri nurla dolsun. Yani buradan bütün sevenlerime selam olsun.
Babam yağmur yağmış.
Türkiye'nin dört bir etrafındaki sevenlerime selamlar olsun.
Yine geliyor.
Sevgili arkadaşlarım. Burası böyle. Leyla Sultanlar üşüdü. Bir küçük Leyla Sultan bir büyük Leyla Sultan. Ayakları ıslandı. Otlar yaş, gece yağmur yağmış.
Bak şunlar iğnelik. Ama kartlaşmış şunlar bak.
Bunlar yenmez ya.
Bunlar.
Bunları anca koyunlar yer. İnekler yer. Düşman. Leyla, çocuklar okula hazırlanmış. Bak gidiyorlar. Sen ne zaman gideceksin?
Leyla da hazırlanacak. Birine oturdu.
Leyla'nın okul saati geliyor. Okul saati geldiği için çabuk boşladık. Gezmeyi bitirdik. Şimdi eve dönüyor. Leyla'yı okula göndereceğiz. Ayaklarımız ıslandı. Ot da bulamadık, çöp de bulamadık. Boş arsayı gezdik geliyor. Böyle.
İsmail bu binada oturuyorlar. Çok güzel güvenlikli bir bina. Her taraf kilitli kulekli. Kapının numarasını öğrendim, açın.
Çok değil.
Açtın mı Leyla Sultan? Hadi yürü. Evet, evimize geldik. Sıcacık içeri. Dışarılar soğuktu. Evet sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Bugün yine hava yağışlı, yağmurlu. Biz biraz dışarı çıktık. Şurada boş bir arsa var. Orayı dolaştık geldik. Biraz temiz hava aldık. Bir de ot aradık, bulamadık. Leyla Sultan'dan biraz gezdik orada. Beri gel. Gel gel yanıma gel. Biraz gezdik. Buna bir karga hikayesi anlattım orada.
Anne.
Tam hikayeyi anlatırken kargalar da ötüyordu. O da değişik bir ses verdi videoya. Gezdik, dolaştık, geldik. Dün tepsi yapmıştık. Bugün de biz oraya gidince gelinim kek yapmış. Leyla'm, küçük Leyla'm yapmış, hazırlamış. Annesi de pişirmiş.
Burada ben de burada.
Onlardan yiyeceğiz, içeceğiz. Sohbetimize devam edeceğiz.
Ha, ha, ha. Ben de
Ee, sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Anne ben de biliyorum.
İnşallah iyisinizdir. Elinizin artığı canınız istemesin. Leyla Sultan'ın, küçük Leyla'nın yani. Benim bu küçük Leyla torunum, kızım kek yapmış. Annesi de pişirmiş biz gelene kadar. Bunun tadına bakacağız. Leyla bu nasıl yenir kızım? Hı?
Bunu çıkaracaksın önce.
Nasıl yenir bu? Elinden mi yenir?
Hı hı.
Çatalla yenmez mi?
Yok çatallarım yanında. Ne? Ne?
Öbür kekler yemeyi biliyordum ya, bunu bilmiyordum arkadaşlar, kusura bakma.
Ben de biliyorum.
Elinizin artığı. Şöyle bir tadına bakayım bakalım. Küçük Leyla'mın keki nasıl olmuş? Bismillah.
Hmm. Süper. Kızım da kek yaparım dedesine. Süper olmuş. Eline sağlık kızım.
Teşekkürler.
Sen de yiyebilirsin. Şuraya çek de şuraya. Bugünlük de böyle oldu. Dışarı çıkamadık. Çıktık ama geri geldik. Soğuk. Yağmur yağmış. Yerler ıslaktı. Bahçeye girdik. Ayaklarımız ıslandı. Gezdik geldik.
Anne, ne bana da girmiyorsun?
Bugünlük de videomuzun sonuna geldik.
Anne, ne bana da girmiyorsun?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederek.
Anne,
Bizi izlemeye devam edin.
anne, anne, ne bana da girmiyorsun?
İleride daha değişik, daha güzel videolar çekeceğim size.
Ya anne bu benim.
Buralarda biraz kendi kafama göre bir şey çekemiyorum.
Bu benim.
Köye gidince köyde daha güzel videolar çekeceğim.
Anne bu benim. Ben.
Allah'a emanet olun. Allah yardımcımız olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Efo Dayı'nın kanalında kalın.